Antalya'nın Kemer ilçesi Tekirova bölgesinde, kendine ait özel koyunda hizmet veren Nirvana Dolce Vita Oteli'nde sezonun gidişatını değerlendirdik. Otelin Genel Müdürü Okan Küçükmustafa, sezonun oldukça yoğun geçtiğini ve son bir aydır %100 doluluk oranıyla misafir ağırladıklarını söyledi.
Sezon şu an için yoğun geçiyor diyebiliriz.
Küçükmustafa, yaz sezonuna hem kişi sayısı hem de ortalama fiyatlar açısından geçen yılın üzerinde başladıklarını ifade ederek, Temmuz ayında Türkiye'de yaşanan fiyat artışlarının etkisiyle kısa süreli kayıplar yaşandığını, ancak bunun daha çok fiyat odaklı bir sorun olduğunu vurguladı.
Yaklaşık olarak bir aydan beri %100 doluluklarla devam ediyoruz. Yaz sezonuna da oldukça iyi başladık ve yüksek doluluklarla hem kişi sayısı olarak hem de ortalama fiyatlar olarak yaz sezonuna da oldukça iyi başladık ve yüksek doluluklarla hem kişi sayısı olarak hem de ortalama fiyatlar olarak geçen yılın üzerinde başladık. Tüm bölgede olduğu gibi Temmuz ayında bir miktar kayıp yaşadık. Bunun Türkiye'de yaşanan fiyat artışlarıyla bağlantısı olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki bölgenin konjonktüründe yaşanan çeşitli gerginlikler kısa dalgalanmalara da yol açtı. Ama daha çok misafirlerden aldığımız geri bildirim fiyat odaklı olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin fiyatının artık belli bir noktaya geldiğini, bunun daha üstüne çıkarsa pek çok misafirimiz artık bu fiyatları karşılayamayacaklarını söylüyorlar. Kendi bütçelerinde artık uçlarda olduklarını, Türkiye'yi sevdiklerini söyleyen pek çok misafirle konuştuk.
Genel Müdür Okan Küçükmustafa, turizmin sürekli bir döngü içinde olduğunu belirterek, yazın hizmet sunup, kışın ise yeni yatırımlar ve iyileştirmelerle bir sonraki sezona hazırlandıklarını ifade etti.
Ağustos ayı tabii kuzey yarımküre için tatil dönemi. Pek çok ülkeden insanlar bu dönemde tatile çıkıyorlar. Bunun da yarattığı doğal taleple birlikte Ağustos ayını iyi bir dolulukla geçiriyoruz. Bu tesis özelinde baktığımızda özellikle Rusya'dan ve Rusça konuşan devletlerden yoğun bir misafir talebimiz var. Türkiye'den, iç pazardan geçen yıla göre de hemen hemen %5-10 nispetinde artan bir talebimiz var. Türkiye'de artık tatil alışkanlığı oluştu. İnsanlar tatillerini eskiden olduğu gibi yazlıklarda ya da eş dostla birlikte değil, otellerde geçirmeyi tercih ediyorlar. Tabii ki bu enflasyon ve fiyat artışının tüketici üzerinde bir olumsuz etkisi var. Bunu da şöyle görüyoruz. Otel tercihlerini değiştirmiyorlar. Aynı nitelikteki otellerde kalmaya devam etmek istiyor tüketiciler. Eğer bütçeleri zorlanıyorsa tatil sürelerini kısaltıyorlar. Yani 6 gün tatile gelmiyorlar, 5 gün geliyorlar. Bunu gözlemliyoruz. Özellikle son 1-2 yılda iç pazarda fiyat artışlarının yansıması bu şekilde oldu.
Bizim için bitmeyen sürekli yenilemelerle kendimizi beklentileri karşılama yönünde yenileme politikamız var. Bu yıla başlarken de misafir beklentilerini önceki yıllardan alınmış geri bildirimlere göre o beklentileri analiz ederek yeni yatırımlar yaptık. Bir kısım odalarımızı yeniledik, yeni odalar ekledik, servis alanlarımızda iyileştirmeler yaptık. Şu anda da 2026 yılına yönelik misafirlerden geri bildirim topluyoruz. Memnun oldukları işleri daha iyi hale getirmek için, az beğendikleri konuları da beğenecekleri hale getirebilmek için geri bildirimler topluyoruz ve yeni yılın yatırımlarının planlamasını yapıyoruz. Turizm böyle bir döngüyle geçiyor zaten. Yaz geliyor, hizmet veriyoruz. Kış geliyor, yeni hizmet verecek alanlar yaratıyoruz ya da iyileştirmeler yapıyoruz.